Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bir kaptanı ama önemli bir kaptanı, Türkiye Hava Yolları Pilotları Derneği Başkanı Kaptan Pilot Okan Üreksoy'u ağırlıyoruz. Okan Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Güntay Bey. Hoş bulduk. Davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Sık sık davet etmek istiyoruz zaten. <laughs> Mevzular geliştikçe.
Keyifle.
Evet.
Evet, bizim havacılıkta mevzularımız her zaman oluyor. Gündemde olan konular oluyor. Zaman zaman bunu sizlerle, izleyicilerimizle paylaşmayı biz de arzu ederiz.
Şimdi pandemi sürecini geçirdik. Onun akabinde bir konuşmuştuk ama şimdi epey şeyler değişti. Birincisi pandemiyle birlikte sektörden, yani sizin meslek grubunuzdan, üstelik temininde güçlük çekilen meslek grubundan, nitelikli bir gruptan epey kopanlar oldu. Bu süreci nasıl geçirdiniz? Sizde bıraktığı etki ne oldu?
Şöyle, pandemi sürecinde bahsettiğiniz gibi eşi görülmemiş bir dönem yaşadı havacılık. Aslında havacılık sektörü kitabi olarak da literatürde şöyle geçer. İnişli çıkışlı bir sektördür. Bu inişler çıkışlar tahminen 20 yıllık süreleri alır.
De biri oluyor.
20 yılda bir tepeye çıkar. Ondan sonra bir önceki işte 11 Eylül konusuydu.
İner.
O dönemde ekonomik bir iniş de vardı zaten. Orada dibi buldu.
Evet.
Sonra tırmandı tırmandı. 20 yıl sonra bu pandemiyle beraber tekrar bir düşüş yaşadı. Ama bu eşi görülmemiş bir düşüştü. Dünyanın birçok yerindeki havayolu şirketleri önünü de göremediği için bazıları erken emeklilik paketleriyle, özendirici tedbirlerle pilotlarını emekliye sevk ettiler. Çünkü geri dönüşün nasıl olacağını öngöremediler.
Evet.
Kimisi dediğiniz gibi sağlık sebebiyle lisansını kaybedip ayrılanlar oldu, kapanan şirketler oldu. Dolayısıyla böyle bir kayıp oldu, evet, pilot miktarında. 2 yıllık süre 2022'de işte yavaş yavaş pandemiden çıkış başladıktan sonra aslında bunun tekrardan geri dönüşünün nasıl olacağı pek tahmin edilemiyordu. Uzun süreceği düşünülüyordu. Fakat rakamlar öyle gösteriyor ki özellikle 2023 yılında çok seri bir toparlanma oldu. Çok hızlı bir büyüme oldu. Bu da otomatikman ciddi bir pilot ihtiyacını ortaya çıkarttı. Şimdi dünyanın hemen hemen her yerinde bütün airline'lar sürekli pilot alımı sürecindeler.
Pilot. Bir de eğitimler de inkıtaya uğradı ya, kesintiye uğradı.
Evet, evet, evet. Şimdi o hıza işte ulaşması, pilot yetiştiren uçuş okulları olsun, havacılık üniversitelerinin pilotaj bölümleri olsun, bu talebe arzı yetiştirmeye çalışıyorlar.
Evet.
O dengeyi çok ulaşmış değiliz şu anda. Bu arz talep dengesine çok ulaşmış değiliz. Bu da doğal olarak şöyle bir yansıması oluyor. Mevcut uçanların üzerine yük bindirmeye başlıyor.
Büyük bir. Siz yakında Pilotlar Günü'nü kutladınız.
Evet.
Gündeminizde ne vardı mesela? Meslektaşlarınız bu pilotlar günü sebebiyle en fazla neyi gündeme getirdi?
Bu seneki 26 Nisan Dünya Pilotlar Günü özel bir anlamla kutlandı aslında. Biliyorsunuz Pilotlar Günü'nün çıkışı Türkiye'den. Biz Türkiye'nin
Evet, özü burası.
dünyaya mal ettiği bir gün. 2014 yılında İFALPA ve EKA ve TALPA'nın ortak imza altına aldığı bir kararla Dünya Pilotlar Günü olarak oraya mal edildi.
Niye mal ettiğimizde bana azıcık anlatır mısınız?
Evet, çıkış hikayesi 26 Nisan Türkiye'nin bir numaralı brövesinin sahibi Feza Evrensev'in İstanbul semalarında ilk uçuşunu yaptığı gün olarak kabul ediliyor.
Çıkış hikayesini. Feza?
Kayıtlara göre o şekilde zamanında Türk Hava Kuvvetleri tarafından tespit edilmiş ve böyle kutlana geldi. Dolayısıyla Türkiye'de Türkiye Pilotlar Günü olarak kutlanıyordu. Sonra bakıldı ki dönemin TALPA yönetimi dünyada böyle bir gün yok.
Yok.
O zaman biz bunu dünya gündemine getirelim, dünyaya mal edelim diye. Burada da o dönemki TALPA Başkanımız merhum Gürcan Mantı Kaptanımızın da emekleri ve çabasına buradan teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Kendisini minnet ve rahmetle anıyorum. Nur içinde yatsın. Onun imzası var. Dolayısıyla o tarihten itibaren Dünya Pilotlar Günü oldu. Bu seneki 26 Nisan Dünya Pilotlar Günü'nün şöyle bir önemi var. 26 Nisan dünyada yerini tam olarak bu yıl aslında takvimlerde yerini almış oldu. İFALPA, EKA ortak bir kararla ve Amerikan Alpası bu Reduced Crew Operation, azaltılmış mürettebatla operasyona karşı Pilotlar Birliği'nin görüşünü kamuoyuna yansıtacağımız aksiyon günü olarak seçildi.
Evet.
Ve 26 Nisan'da bütün dünyada pilotlar kendi sosyal medyalarından, pilot kuruluşları gene sosyal medyalarından ve her mecradan bu konuda bilgilendirici, farkındalık yaratıcı paylaşımlar yaptılar.
Yaptılar.
Biz de yaptık. O anlamda 26 Nisan bu yıl anlamlı oldu.
Anlamlı oldu diyoruz.
Bu yıl özellikle anlamlı oldu.
Aslında bu konu kokpitte iki pilot yerine tek pilot uçabilir mi? Otomasyon sistemleri ileride havacılık sektöründe özellikle yolcu uçaklarında ne kadar yer alabilir gibi konular tartışılıyordu ama bir de anketler yapılıyordu.
Evet.
Hep işte insanların kokpitteki azaltılmış personel yapısına veyahut da tek pilotla uçuşa güvenmediğine yönelik çok sayıda anketler, bilimsel çalışmalar olmuş.
Evet.
Pandemiyi atlattık. Nasıl ki pilot sıkıntısı ortaya çıkınca sektörde bu konu tekrar gündeme geldi. Çünkü pilot yok, bari böyle bir şey de yapabilir miyiz? Burada vardığınız sonuç, netice veyahut da pilotlar camiası olarak küresel ölçekte nasıl bir neticeye vardınız?
Şu anda bir neticeye varmadı.
Varamadık. Evet.
Çünkü konu hala ciddi olarak gündemde.
Tartışılıyor.
Adını vermeyeceğim bir uçak üreticisinin özellikle, hatta iki tane, bir tanesi airline yani büyük yolcu uçağı, bir de business uçağı üreticisi bir firma. Birkaç tane de havayolu şirketi tarafından desteklenerek mevcut teknolojik şartların artık otomasyonun birçok işi uçak kendi yapabileceği, dolayısıyla tek pilotla uçurabileceği. Şimdi burada iki tane konsept var. Bir EMCO dediğimiz Extended Minimum Crew Operation, yani uzun uzun seferlerdeki mürettebat sayısını azaltmak.
Uzatma, evet.
Bir de Single Pilot Operation, o da daha sonraki bir tarihte de normal daha dar gövde kısa uçuşlarda iki pilot yerine tek pilotla uçağı uçurmak gibi bir konsept var.
Kısa uçuşlarda iki pilotun oldu. Evet, pilot.
Şimdi bunun için tabii ki regülasyonun buna müsaade etmesi lazım.
Evet.
Bu konuda en çok baskıyı da EASA'ya, yani Avrupa Uçuş Emniyet Teşkilatı Otoritesi'ne bu konuda üreticilerden baskı gidiyor.
Sivil Havacılık Otoritesi.
Bu regülasyonu değiştirin, bizim uçaklarımız buna hazırdır.
Dolayısıyla buna kim baskı yaptı adresi de aşağı yukarı belli oluyor.
Aşağı yukarı belli oluyor.
<laughs>
Dolayısıyla biz de pilot birlikleri olarak hem Avrupa Kokpit Birliği hem Amerikan ALPA'sı hem işte Uluslararası Pilotlar Federasyonu olarak bunun hayır, şu anki mevcut otomasyon seviyelerinin hiçbir şekilde kokpitten bir pilotun çıkartılacağı düzeyde olmadığını, malumunuz yıllardır uçuş emniyeti çok güzel bir noktaya geldi günümüzde.
Evet.
Yani kaza oranları, ciddi olay oranları ciddi ölçüde azaldı. Bunun sağlanmasında eğitim standartlarının yükselmesi, kokpitte her zaman iki pilot olması, bir sürü faktör var, çok faktör var.
Bir de teknoloji.
Bir de teknoloji. Hepsi birbirini destekliyor. Ama şu anki buna karar vermek için mevcut airline operasyonunun o uçakta neden iki kişiye göre dizayn edildiğini anlamak lazım.
İyi tartışmak lazım.
İyi tartışmak lazım.
Bir de teknoloji burada hem avantaj oluyor, azaltırsanız dezavantaja da dönüşüyor.
Evet. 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 Bunun uzun uçuş için önerilen konsept şu. Hatta tarih olarak da 2027'den sonra bunu hayata geçirmeyi hedefliyorlar aslında takvim olarak. Single pilot operation, tek pilotlu operasyonu da 2030'dan sonra hayata geçirmeye çalışıyorlar.
Düşünülüyor.
Yani hedefleniyor, proje o şekilde devam ediyor. Biz de bunun olamayacağını iddia ediyoruz pilot birlikleri olarak. Olmaması gerektiğini iddia ediyoruz. Uzun uçuş için konsept şu: iki pilot, üç pilotlu gittiğimiz yerlere iki pilotla gidilecek.
Evet.
Uçak kalktıktan sonra cruise seyir irtifasına gelene kadar uçakta hep iki pilot olacak.
Düz uçuşa geçerken dinlenecek.
Düz uçuşa geçtikten sonra pilotun bir tanesi dinlenmeye gidecek. Uçuşun yarısına kadar, yarısında değişecekler. Diğer pilot dinlenmeye gidecek. Alçalmadan önce iki pilot gene kokpitte olacak. Beraber inişi yapacaklar. Peki bu 14 saatlik uçuştan bahsediyoruz.
Evet, yalnız başına.
6 saat tek başına bir pilotu bırakacaksın. Bunun acil durumları var, emergency var, divert'ü var, meteorolojisi var, yorgunluğu var, fizyolojik ihtiyaçlar var.
Evet.
Yani bunların hiçbir tanesi tam olarak karşılanamıyor.
Hesap edilmiyor.
Alınacak tedbirler tam olarak ortaya konmadan böyle bir maceraya atılmanın biz anlamı olmadığını düşünüyoruz.
Şimdi biz tabii Türkiye Hava Yolları Pilotları Derneği diyoruz ama yine sizin yoğunluğunuz Türk Hava Yolları üzerinden gidiyor. Oran ne oldu onu merak ediyorum. Türkiye Hava Yolları pilotları içinde Türk Hava Yolları'na mensup pilot sayısı ne kadar? Toplamınız ne kadar? Özel sektörde ne kadar?
Şöyle, bizim şu anda mevcut aktif pilot üye sayımız 5500'e kadar ulaştık.
Evet. Herkes üye değil zaten.
Biz, herkes üye değil, tabii gönüllülük esasına göre. Ancak şundan çok büyük mutluluk duyuyorum ki Türk Hava Yolları'na mensup meslektaşlarımızın çoğunluğu, tabii daha doğrusu üyelerimizin çoğunluğu onlardan. Çünkü Türkiye'deki pilot sayısının büyük bölümü Türk Hava Yolları'nda. Şu anda 6000'i geçti Türk Hava Yolları'ndaki pilot sayısı.
Pilot, evet.
Aktif pilot yaklaşık 9000'e yaklaşıyor. Bunun 6000 küsürü Türk Hava Yolları'nda. Dolayısıyla oransal olarak böyle. Ancak son dönemlerde, yani son bizim yönetimde olduğumuz dönemde diğer havayolu şirketlerimizdeki meslektaşlarımızdan da üye sayımızın artış oranı %200'lere ulaştı.
Oo, giderek katlanıyor yani.
Yani onlardan da çok gelip üye olan var. Onun için bundan mutluyuz. Demek ki biz gerçekten artık Türkiye'deki bütün hava yollarındaki meslektaşlarımızı çatımız altına alabiliyormuşuz. O mesajı vermeye başladığımızı gördük. Bundan çok mutluluk duyuyoruz.
Peki siz TALPA olarak meslektaşlarınızı çatınız altına alıyorsunuz da sizin çatısı altına gireceğiniz bir meslek yasa sorununuz var.
Evet, evet. Çok çok güzel bir yer, çok güzel bir yere geldiniz.
Orada nedir? Niçin başarılı olamıyoruz?
Şu malum iş kanununun 4A maddesi deniz ve havacılık taşımacılığı bu kanun kapsamında değildir diyor.
Evet.
Ve maalesef ondan dolayı da bizim bağlı özlük haklarımızı düzenleyecek bir yasa yok.
Yok.
Deniz için yapılmış. 1967 senesinde Deniz İş Kanunu çıkmış. Ama maalesef bunu sürekli bütün yetkililerimizle, otoritemizle görüştüğümüzde sürekli dile getiriyoruz. Bununla ilgili bir yasa taslağı çalışmamız biz bir üniversitemizin hukuk fakültesiyle beraber yaptık, bitirdik aslında. Son noktaya geldi. Bazı konuları değerlendiriyoruz. Buradan bu çağrıyı ben bir kez daha yinelemek istiyorum. Bu konuyu açtığınız için de çok teşekkür ediyorum. Havacılık çalışanlarının mutlaka bir iş kanunu kapsamına girmeye ihtiyacı var. Ya mevcut iş kanunu içerisinde ya da ayrı yapılacak bir havacılık iş kanunu, hava iş kanunu gibi buna mutlaka ihtiyaç var.
Hava iş kanunu diye
Yoksa meslektaşlarımızın çalıştıkları şirketlerle sadece birebir sözleşmelerine bağlı kalıyorlar.
bağlı. Pamuk ipliğiyle yani.
Evet, olacak bir itilafta da arkalarında duracak hiçbir yasal güç yok maalesef. Basit alacak verecek davasına dönüyor konu.
Bu iş nerede tıkanıyor? Deniyor ki havayolları istemiyor.
Mutlaka.
Evet.
Şöyle ki işverene bir sorumluluk ve yük getireceği aşikar. Ama bu durum, ben işverenlerimize de buradan seslenmek istiyorum. Bunu çözmemiz lazım. Ortak paydada buluşup bu çalışanları bir kanun kapsamına almamız lazım.
TALPA ile ilgili söylemek istediğiniz, benim unuttuğum, vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Buradan bir şey paylaşabiliriz.
İFEL payı.
İFALPA'nın malumunuz bizim bağlı olduğumuz Uluslararası Federasyon Merkezi Montreal'de her yıl Mayıs ayı başında, Mayıs ayının ilk haftası içerisinde bir İFALPA konferansı, büyük bir konferans düzenleniyor. Bu dünyanın çeşitli yerlerinde yapılıyor. Burada meslekle ilgili, havacılıkla ilgili, pilotlukla ilgili regülasyon, sorun sahaları ve bunlara çözüm önerileri tartışılıyor ve buradan bildiriler yayınlanarak işte ICAO'ya regülasyon konusunda tavsiyelerde bulunulabiliyor. Meslektaşlarımız çeşitli konularda çok prestijli ve çok kapsamlı büyük bir konferans. 2026 yılındaki İFALPA konferansını kısmet olursa İstanbul'da TALPA ev sahipliğinde icra edeceğiz. Bununla ilgili saha araştırmaları da yapıldı, tamamlandı. Bu yıl Mayıs ayında Mexico City'de yapılacak olan İFALPA konferansı bittikten sonra bunun kesin olarak deklarasyonu yapılacak. Bir husus daha var.
Başka, evet.
Gene bu kanunla alakalı bir şey. Bu 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortaları Kanunu var. Yıpranma payı dediğimiz, literatürde yıpranma payı dediğimiz bir konu var.
Evet. Sizin en önemli meseleniz
Maalesef havacılık çalışanları, daha doğrusu pilotlar bu kapsama alınmıyorlar. Yani 60 günlük, 90 günlük ve 180 günlük yıpranma payları kazanabiliyor burada belli meslek grupları. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na biz bu konuda müracaatımız için hazırlıklarımızı yaptık, müracaat ediyoruz. Pilotların da bu kapsama alınması, yıpranma payından belli oranda faydalanmaları için. Bu ne olacak? Prim ödeme gün sayılarının düşmesine, daha çabuk tamamlanmasına ve buna bağlı olarak da emeklilik yaşının, yani sigortadan emeklilik yaşının daha öne gelmesini sağlayacak.
gelmez.
İnşallah oradan bir sonuç alacağımızı ümit ediyorum.
Katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ama umarım bir sonraki şeyde buluşmamızda, sizi ağırladığımızda şu iş kanunu meselesi çözülmüş olur.
İnşallah müjdeli müjdeli haberlerle en azından belli bir yol almış olarak geliriz inşallah.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi uçuşlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum Güntay Bey. Sağ olun.